Dur bakayım. Bir şu sinerji şeyini izleyelim. Merak ettim. Aa gelmiş zaten. Yanlış yere açtım.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Üçüncü perdeye geldik.
Hoş bulduk abi.
Olaylar, olaylar, olaylar. Nasıl sonuçlandı?
Sen oğlum müziğini kapatayım.
Onları hep beraber konuşacağız. Teşekkür listesi yapacağım, merak etmeyin, geleceğim. Fazla destek verdiniz. Çok çok teşekkür ederim. Arkamda durdunuz. Daha 24 saat geçti ve 42 bin izlenme aldı bu video.
Ses az gibi galiba, bize arttırayım.
İnanılmaz bir rakam. Bu 75 bin izlenme aldı. İnanılmaz bir rakam. 2700 yorum, 6800 beğeni. Muhtemelen bu arkadaş da aynı şekilde beğenisinin, like'ını almıştır. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ne oldu?
Pip aç yok, pipe gerek yok.
Dün gece bana Volkan Oyun Kuvvetleri'nden mail geldi. Ben uyuyordum. Bir ara uyandım, maili gördüm. Yazdığı şuydu. Ben mailinizi görmedim. Muhtemelen benim tahminim burada sağ olun siz destek vermişsiniz. Yorumlara yazmışsınız. Ondan sonra gördü diye tahmin ediyorum. Bu benim fikrim. Mailinizi görmemiştim. Şu anda size dönüş yapıyorum. Sizler için sabah Sinerji Bilgisayar'la görüşeceğim dedi. Sabah oldu. Tekrar mail attı. Sinerji Bilgisayar'la görüştüm. Bugün sana dönecekler dedi. Daha sonra saat, burada biraz konuşmaya çalıştık. Hat falan koptu. 13.57'de Kemal Bey, tam emin değilim, üst yöneticiyim dedi ama öğrendiğim kadarıyla genel müdür. Yaklaşık 34 dakika olayları anlattı. İletişim problemi olduğunu söyledi ve olan mağduriyeti gidermeyi teklif etti. Ben de dedim ki benim durumum gidebilir ama yorumlarda birçok kişi bu şekilde sorunlar yaşamış. Ben açıkçası direkt kartımı alıp gitmek istemiyorum.
Senin bakın kötü dava ne yapacak?
Bunlar için ne olacak dedim.
Bir şey olmaz, dava açamaz.
Dedi ki bu sorunlar bizden kaynaklı değil. Bu sorunlar direkt distribütör kaynaklı. Onlar bize kart öneriyor. Biz de sizlere öneriyoruz. Bir sürü şey anlattı. Allah var. Ben dedim o zaman bana bunu mail olarak atın. Mail olarak gösterin. Şöyle dedik daha sonra. Dedi ki mağazamıza gidecekseniz mağaza müdürümüz sizlere anlatsın. Video kaydını alın. Onu lütfen videoda paylaşın dedi. Ben de mağazalarına gittim. Hem yeni kartımı aldım hem de olan olayları bir de onların cevap haklarını kullanmak istediler. Ben de kabul ettim. Yorumsuz bir şekilde şu anda mağaza müdürü konuşuyor.
Abi çok uzun sürer abi o.
Ben bir şey demeyeceğim. Sizler dinleyin.
Merhabalar öncelikle herkese.
<laughs> Mağaza dövecekler.
Sinerji Bilgisayar'dan ben Bilal. Öncelikle bu yaşanan olayla ilgili şunu anlatmak isterim ki Sinerji Bilgisayar'da satılan bütün ürünler yetkili servisi distribütör tarafından garanti altında olup gelen bütün ürünlerde herhangi bir sıkıntıda bütün iade, değişim ve önerilen ürünlerde tamamen distribütör firmalar tarafından sağlanmaktadır bu kararlar. Dolayısıyla bize yetkili firma bu ürünü değiştirebilirsiniz veya farklı bir model ürün önerdiği zaman biz de bunu aynen müşteriye bu şekilde aktarmak.
Bu arada zaten olay bu değil. Yo, burada bu arada sinerji haklı. Yani bu böyle. Bunda bir sıkıntı yok. Zaten ben de öyle söyledim. Hani olay zaten bu değildi. Hiçbir zaman bu olmadı.
Dolayısıyla bu durumda müşterimizi mağdur eden Sinerji Bilgisayar değil, gerekli bu kararları veren distribütör firmalardır, yetkili servisleridir. Distribütör firmanın muadil veya misli bir kat üzeri ürün vermesi gerekirken biz Sinerji Bilgisayar olarak müşterimizin mağduriyetini gidermek adına bir üst model ekran kartını kendilerine teslim ederek bu mağduriyeti gideriyoruz.
Ve benim sözümü Polat Alemdar söyleyecek.
Takdir Yüce milletimindir.
Ne dediğini duydunuz. İstediğiniz gibi yorumlayıp düşünebilirsiniz. Sizin fikrinize karışmayacağım. Onların söylediklerine ek bir şey söylemeyeceğim. Şimdi sıra teşekkürlerde. İlk başta burada yorum yapan, beğeni yapan sizlere çok teşekkür ediyorum. Sesimi sizler duyurdunuz. Sesim sizler
Abi evet, yani bu arada ben de şey söyleyeyim, hani olay hiçbir zaman şey değildi. Hani kötü ekran kartları bilmem. O tabii ki de o da var. Hani o da bir şey, kötü bir ürün. Sıkıntı mailleşmeydi. Hani her zaman o mail, o çok kötü bir mailleşmeydi abi o. Hani bu müşteriye o şekilde tehditvari, aşağılayıcı şekilde, yani çok çirkindi abi bunlar.
sayesinde bu kadar çok kişiye ulaştı. Yorumlarınız, beğenileriniz, yazdığınız yorumlar çok çok kıymetliydi. Yorumlar, beğeniler olmazsa belki bu şekilde de sonuçlanmayabilirdi. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Birinci sırada siz varsınız. İkinci
Ki bu arada şeye de laf etmek lazım. Sinerji dediğinde de haklı. Distribütör de bu olayı yapıyor. Şimdi sinerjiye yüklendik, bilmem ne şey yaptık. Sinerjiye şey yüzünden yükleneceğiz. Bu ayrı bir konu abi. Kötü iletişim için falan yüklendik. Bu çok ayrı bir konu. Evet, yükleneceğiz. Aynı şekilde distribütörler de problemli. Distribütörler de bu dediğiniz gibi muadili olayını çok yapan bir firma. Yani muadili olayını çok yapıyorlar. Hani aynısını vermiyorlar. Çünkü üst seviye ürün geliyor. İkinci gün gelmiyor. Adam sana daha dandik bir ürün veriyor.
sırada direkt benimle mailleştiği için Volkan Oyun Kuvvetlerine teşekkürler. Çünkü Kemal Bey telefonda benimle konuştuğunda şunu da söyledi. Ha, bak eksik bir şey söyledim, özür dilerim. Yurt dışında olduğunu, bugün geldiğini ve Volkan Bey'in onu aradığını ve olayı ondan duyduğunu söyledi. Ondan sonra beni aradığını da söyledi. Teşekkürlere devam
Muadil olay güzel standart. Ama muadil işte standarta oturtmak çok zor. Yani muadil dediğimiz şeyi gerçekten standarta oturtmak çok çok zor bir şey. Orada işte ya ama işte bu burada da yani ben satın aldığım yerin benim için kapışmasını beklerim. O da o problem. Ben burada sinerjinin kapışmasını bekliyorum abi. Hani ben burada sinerjinin kapışmasını bekliyorum. Ben burada İtopya'nın kapışmasını bekliyorum. Ben burada şeyin kapışmasını bekliyorum.
edeyim. PC hocasına teşekkür ediyorum. Cuma günü onlara benim adıma mail attı ama pazartesiye kadar dönüş yapmadıkları için tüketici hakem heyetine başvurmamı önerdi.
Yani
Facebook gruplarında paylaşımıma izin verdi. Bu çok çok önemli ve değerliydi. Teşekkür ediyorum.
işte muadil olayını ben de bilmiyorum.
Daha sonra Mod Art
Yani dediğim gibi ben muadil olayını hani yasayı bilmiyorum. Bazılarınız işte şey dedi muadil olayında fiyata göre dedi. Bazılarınız performansa göre dedi. Hani o biraz şey yani.
sağ olsun gece de benimle konuştu, gündüz de benimle konuştu, telefon numaramı aldı. O da çok çözme konusunda bayağı yardımcı oldu.
Benim bildiğim bir şey değil.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Hiç o da şey yapmadım.
Bir de <laughs> video oyun diyeceğim.
Olsun abi.
Ona da çok teşekkür ediyorum. Dün Kick yayınında olaydan bahsetmiş.
Aa, teşekkür ederim.
Bütün hepsini canlı yayında izlemiş ve yorumlamış. Bana hak verdiğini, doğru kartın 4070 Ti Süper veya Ti olduğunu söylemiş.
Let's go.
Ben onu tam hatırlamıyorum, yanlış bir bilgi vermeyeyim. Aynı zamanda bunu da bana biri attı ve YouTube sayfasına da yüklemiş. Çok teşekkürler.
Let's go.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitti arkadaşlar. En çok yakın tek yorumları okuyacaktım.
Ne olmuş peki? Ne verdiler?
Sen yorumlarda kim hakaret etmedi. Ha, bana hangi kartı verdiler? Onu göstermeyi unut.
Heh.
Bana verdikleri kart 7000. Ben bir şey söylemedim. Direkt hiç de itiraz etmedim. Arkadaşın adını unuttum. Ha, Kemal Bey. Kemal Bey isterseniz dedi. Normalde distribütör vermesi gerekirken biz kendi
Aa bak bunu yapmaları çok hoş. Ama bunu yapmalarına gerek yoktu. Yok, çok iyi kart vermişler. Olabilecek en iyi kartı vermişler bu arada. Ama bu durumu daha iyi yapmıyor. Yok, bunu en başta yapmalarına da gerek yok. Çünkü şöyle yani müşteri olarak 7900 GR alıyor. Aynı ürünü istiyor. GR mi almış hatırlamıyorum. Yani böyle bir şey olmasına gerek yok. Sen muadili ürünü versen zaten kafiydi. Yani şu noktada bir böyle yani bu göt kurtarma hareketi. Ben bunu verdikleri için iyi olmuş falan demeyeceğim. Demek zorunda değilim. Çünkü zaten orada bir yani bu niye yaşandı olayı var. Bu yani mailler sıkıntı bu arada. Ben diyorum ya distribütör de şey bilmem ne cart curt falan değil. Hani birisi niye 3 video 3 partlı video çekmek zorunda hakkını aramak için? Bu göz boyama, özür dilerim. Hani evet iyi olmuş. Bu arada şey açısından iyi olmuş. Videonun sahibi açısından çok güzel olmuş. Acayip güzel. Ne mutlu ona yani. Bedavaya 4080 muadil, 4080 süper muadilinde bir ekran kartına sahip oldu. Büyük ihtimalle yani öküz gibi performans uplift'i alacak. Hayvan gibi şey. Ama yani niye sürünmek zorunda birisi? Ve o mailleşmeleri niye yaşamak? Ve bu arada maillerin hepsini de alttan alıyor. Yani her seferinde niye alttan almak zorunda? Yani alttan aldıkça üstüne çıkmışlar. Ya o yüzden ha şöyle bir şey var. Sinerji bundan sonra toparlar. Belki de hani şey yapar. Zaten hani daha da iyi gideceğini gösterir. Hani şeyler de şey de ben seven birisi değilim. 7/24 boykot bilmem ne bitsinler bir şey. Yok öyle demiyorum. Çünkü Türkiye'de hani çok az firma var bu tür şeyleri yapan. İyiye gider. Zaten iyiye gittiğinde anlıyorsun. Hani insan yani kullanıcılardan geri dönüş alıyorsun. O zaman gelir tekrar şey yapmaya başlarız. Hani önermeye başlarız şu noktada ama yani şu noktada ben hala önermeyeceğim belli bir süre. Yani şey değil oğlum. Yani o mailleşme çok sıkıntı benim için. Hani distribütör bilmem ne filan bunlarla alakalı yok ki. Alakalı şeyler değil.
adımıza bunu size vermek istiyoruz. Mağduriyetinizi gidermek için 7900 XTX bu ekran kartını verdiler. Sizlere çok teşekkür ediyorum ve 3 bölümlük
Yo tabii ki de yalnızca sinerji değil. Sinerjiye yüklenmeyelim bu konuda. Yani onu bağımsız bırakmıyorum. Sinerji şu anda en önde olduğu için diğer şeylerde de oluyor ama ben bu kadar ekstremini hiç görmemiştim. Bana hiç ulaşılmadı. Ben o yüzden bunun üzerine yorum yapıyorum.
bu maceranın Kurtlar Vadisi operasyonunun sonuna geldik. Ama gece aslında
Ya tabii evet, video çekmeyen müşteri ne yapacak abi? Video çekmeyen şey yapacak, ne yapacak? Yani o ne olacak? Öbürü ne olacak? O mailde niye gülücük yiyorum ben hakkımı aradığım için? Niye gülücük atılıyor bana yani? Neyse yani en azından iyi bir şekilde sonlandığı için mutluyum. En azından arkadaş hani güzel bir ekran, çok iyi bir upgrade almış. Yani ciddi ciddi inanılmaz iyi bir ekran kartına geçmiş. O açıdan çok mutluyum. Ama yani olay hiçbir zaman şey değildi açıkçası bence. Sadece mağduriyet değil. İlk videodan sonra mağduriyet de, ikinci videodan sonra olay mağduriyet değildi. Hani ikinci mailleşme tam bir şeydi. Ne yapacaksın? Hani ben bu tavernada esprisine diyorum ya, ben tek benim ne yapacaksın? Tam o kafasıydı.